Merhaba arkadaşlar, Tarot Nurum Ruhum Şifam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilişkisi olan arkadaşlar için bir açılım yapmak istiyorum. Herhangi bir ilişki hiç fark etmez. Bakalım güncel enerjisinde ne varmış? Bahçe ve kapı. Ruh kapısı. Çağların şifacısı. Aklınızdaki kişilerin şu anda, yani ilişki yaşadığınız insanların bulmuş oldukları ortam çok güzel. Kendi değerlerinin farkındalar. Kendilerinde hala şifalandırdıkları bazı durumlar var. Kendilerini iyileştiriyorlar. Belki kendileriyle ilgileniyorlar. Bakalım ilişki yaşadığınız kolektif enerjide insanların gündeminde neler varmış. Gündemlerinde size bir mesaj atmak olabilir. Uzaktaysa sizin yanınıza gelmek olabilir bu insanların gündemi. Çünkü bayağı hayal kuruyorlar. Verdikleri emekler var. Belki sizinle geçirdikleri, size verdikleri emekler zamanında. Oturup bunların hayalini kuruyorlar. Kalplerinde ne varmış bakalım. He. Kalben kendi dünyalarında zaten bir fikir almışlar. Her an her şeye hazırlıklılar. Yani ikilemde kaldıkları olaylar var. İlişki yaşadığınız insanların. Ne bu ikilemde kaldıkları? Bir oraya bakalım. Oradaki olay ne? İmparator. Yani aklınızdaki insanlar istiyor ki, yani benim istediğim, benim şartlarım, benim koşullarım olsun istiyor. Bu insanlar müdür olabilir. Belki iş veren olabilirler. Güzel bir işleri olabilir. Yöneticim profilinde insanlar olabilirler. Yani oldukça sözleri geçen, kendi istediklerini herkese yaptırabildikleri için iş aleminde, iş dünyalarında bunu tabii ki ilişkilerinde de böyle yapmak istiyorlar. Yani ya siz onların istediği şekilde olacaksınız ya da bu insanlar böyle ikilem yaşıyorlar. Yani diyorlar benim istediğim, benim şartlarım, benim koşullarım olsun, benim sözüm geçsin istiyorlar ilişkide. Öyle yapıda bir insan olarak çıkmışlar. Muhtemelen ya müdürler ya yöneticiler ya kendi iş yerlerinin sahibi bu insanlar. Hep hani yönetmeye alıştıkları için iş yerinde hani ilişkilerini de öyle yaşamak istiyorlar bu insanlar, ilişki yaşadığınız insanlar. Bakalım eylemleri ne olur size karşı? Bir şeyler onları kızdırmış. Bir şeyler olmuş demek ki.
Aklınızdaki kişiler belki eylemlerinde size karşı bir kızgınlık, bir öfke verici bir haberle gelebilirler. Bir şeyler olmuş. Belki canlarını sıkan bir durum olabilir veya bu durumlar sizle alakalı olabilirler. Ama size karşı bir adımları var bu ilişki yaşadığınız insanların. Çünkü burada da hala kızgın oldukları ve ikilem yaşadıkları bir durum söz konusu. Gitmek istedikleri bir yol var. Oraya doğru gitmek istiyorlar. Bakalım orada neler varmış. Evet. Yani geçmişte size o kadar çok değer vermişler ki sizinle güzel anılar yaşamışlar ki bu insanlar size doğru gelmek istiyorlar. Geçmiş günleri düşünüyorlar sürekli. Peki bu ilişkinin yakın geleceği ne olur bakalım. Katılım. Yeni vizyon, cesaret. Evet arkadaşlar, ilişki yaşayıp ama eğer aranızda bir soğukluk, bir ayrılık, bir uzaklık falan varsa ya da şartlar istediğiniz gibi değilse bu insanlar katılım yapacaklar bu ilişkiye. Yeni bir vizyon arayışındalar. Cesarete gelip bu ilişkiyi yeniden ayağa kaldıracak bu insanlar. Meleklerden bir mesaj almak istiyorum. Bu ilişkiye dair bize ne söylemek istersiniz? Su dörtlüsü verdi. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerini fırsatlara aç dedim. Zaten geçmişte bir fırsatı varmış bu kişilerin. Hani sizinle barışmak, kavuşmak, sizin yanınıza gelmek ama bu fırsatı kaçırmışlar ne yazık ki. Sizi zaten oldukça ayakları yere basan, değerli, yani ne istediğini bilen biri olarak görüyorlar. Yani bu kişiler kadın ya da erkek olsun. Sizin ne kadar değerli olduğunuzun farkındalar. Toprak üçlüsü. Yaratıcılığın gücü, üst kademede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol demiş. Yani bu kişiler sizin yanınıza gelip size kutlama yapmak istiyorlar. Sizinle iyi vakit geçirmek istiyorlar. Size karşı olan duygularını paylaşmak, güzel zamanlara geçiş yapmak istiyorlar artık. Bakalım. Çark, evet. Baş melek Mikail, olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Şans senden yana. Arkadaşlar eğer ayrıldıysanız kader tekrardan ağlarını örecek ve siz yeniden kavuşacaksınız, bir araya geleceksiniz. Çünkü kader devrede, çark verdi burada. Olumlu bir değişiklik olacak hayatınızda. Bir durum ilerlemeye başlayacak. Eğer ilişkiniz monoton bir hale geldiyse veya ilerlemiyorsa şans yeniden sizden yana. Eğer bu defa da bu şansı güzel değerlendirirseniz yani sizi çok keyifli güzel zamanlar bekliyor bu ilişkide. Benden bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendi değerinizin farkında olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.